Burası işimize bağlılığımızı ruhumuzla beslediğimiz yer. Burası 25 yıllık tecrübemizi teknolojiyle geliştirdiğimiz yer. Burası Doku Medikal. 5000 metrekare genişliğinde büyük bir merkez. 400 sağlık çalışanı, 20'ye yakın uzman doktor ve değişen binlerce hayat. Doku Medikal'de ulusal ve uluslararası sağlık standartlarının ışığında son teknolojiyi etik değerlerimiz çerçevesinde kullanıyor, geleceğinize değer katıyoruz. Tam 25 yıldır saç ekimi, medikal estetik, estetik cerrahi ve dermatoloji alanlarında yenilikçi iş standartlarımızla hayatınıza dokunuyoruz. Deneyimli ve uzman doktorlarımızla kalıplaşmış metotların dışına çıkıyor, farklı çözüm önerilerimizi dünyanın dört bir yanından gelen hastalarımızla buluşturuyoruz. Yeni, güzel ve değerli bir dünyanın kapısını açıyor, hayatınıza dokunmaktan mutluluk duyuyoruz. Şimdi sektörün öncü sağlık kurumlarından Doku Medikal'de yeni başlangıçlara merhaba deme zamanı. Biz hep buradayız. Sizi de bekliyoruz.